İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı canlı yayında siyasetin gündemindeki sıcak başlıkları değerlendirdi. Suriyeli sığınmacıların %70'i ülkelerine dönmek istiyor diyen Soylu, 2023 seçimlerinde oy kullanacak Suriyeli sayısını da açıkladı.
%70 biz döneriz diyorlar.
Döneriz diyor.
Yani eğer orada huzur olursa çok doğal olarak.
Anladım tabii ki.
Eğer orada güvenli bir alan söz konusu olursa biz memleketimize dönmek istiyoruz diyorlar.
Suriyeli sığınmacıların %70'i ülkelerine dönmek istiyor dedi.
Ben Halep'e gitmek istiyorum diyor. Ben Humus'a gitmek istiyorum diyor. Yani elbette ki dönecekler. Fakat şu anda nereye dönebilirler? PYD'nin etkin olduğu bölgelere mi dönebilirler? Şu anda nereye dönebilirler? Rejimin sürekli bombaladığı bölgelere mi dönebilirler? Biz o insanları oraya ölüme itemeyiz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu NTV'de katıldığı canlı yayında siyasetin gündemindeki sıcak başlıkları değerlendirdi. 2023 seçimlerinde oy kullanacak Suriyeli sayısını açıkladı.
Suriyeli seçmen sayısı şu: 120 bin. 211 bin vatandaş yaptık. Bunun 92 bini çocuk. Reşit değil yani. Geri kalanı 120 bini de 60 küsür bini erkek, 55 küsür bini kadın. Bu kadar.
Ve iç siyaset. Bizdeki veriler Yüksek Seçim Kurulu'nda yok diyen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu hedefindeydi.
Adım adım siyasetin içerisinde. Ben hakikaten bu kadar düşük bir siyaset tarzı görmedim. Şimdi o gün onu söyleyeceksiniz. Bugün tutacaksınız, diyeceksiniz ki ya böyle değilmiş. Ya insan toplumdan, bir milletten, tahrik ettiklerinizden, yanlış bilgi verdiklerinizden ufak bir özür de dilemez mi?
Soylu yerli pasaport müjdesi de verdi.
Birçok güvenlik ögesi çok rahat bir şekilde görülebiliyor. Bu pasaportu inşallah ayın 25'ine üretmeye başlıyoruz. Öbür pasaport devam edecek. Bu pasaporttan bu ay 70 bin üreteceğiz.